Evet, tekrar merhaba. Ee, gelelim bu derste nere- neler öğreneceğiz kısmına sevgili arkadaşlarım. Öncelikli olarak ve üzerinde asıl duracağım nokta doğru ve bilinçli yatırım. E, çünkü birçok arkadaş, e, özellikle teknik analiz bilmeyen küçük yatırımcıları e, çevremizde de duyuyoruz, sosyal medyada da görüyoruz. E, tepeden mal alıyorlar ya da direnç destek noktasına yakın e, mal satıyorlar, zararına e, korkuyorlar. E, dolayısıyla bir mala nerede girecekler, nerede çıkacaklar e, ya da hangi durumda e, bir ürün alınır, satılır, bu kavramlar e, çok e, bilinmiyor. E, dolayısıyla e, bir ürünü nerede almalıyız, nerede satmalıyız, ne zaman, hangi piyasada e, o ürüne yatırım yapmalıyız, bu konular üzerine değineceğiz. E, mesela kimi altın ve dolara aşığı arkadaşlar var. E, yani kusura bakmayın ama hani her ürünün e, gidiş e, vadesi, gidiş potansiyeli ya da gidebileceği e, vade yıllar sınırlıdır arkadaşlar. E, sürekli bir ürün yükselmez ya da sürekli bir ürün düşmez. E, dolayısıyla doğru ve bilinçli yatırım nasıl yapılır kavramları oldukça önemli. Yani kimi zaman altın e, iyi getirisi olur, kimi zaman doların olur, kimi zaman borsanın olur. Bunları nasıl anlayacağız? Bunları anlatacağım arkadaşlar. E, ikinci olarak portföy oluşturma ve portföy çeşitlendirme konularına değineceğim. Yani sepet yapma olayı halk dilinde. Üçüncü olarak optimal portföy yönetimi. Yani e, hepimizin e, ne yazık ki e, paramız sınırlı. Bu on bin lirası olan için de geçerli, milyonları olan kişi için de geçerli. Sonuçta parayı basma yetkimiz olmadığı için hepimizin bütçesi e, ve parası e, gelirimiz ölçüsünde sınırlı sonuç olarak. Dolayısıyla biz bu sınırlı parayı en verimli şekilde nasıl değerlendiririz? E, sınırlı paramıza nasıl daha fazla kazanırız? E, bunu anlatacağım optimal portföy yönetimi kısmında. E, çünkü görüyorum e, ya iki sene sonra gidecek e, ya da iki ay sonra gidecek ürünü e, şimdiden bugünden alan e, arkadaşlar var. E, bu gereksiz bir şey. Ürünlerde vade kavramı çok önemli. E, bir ürünü gerçekten teknik analize hakim biri e, gitmesine, hareketlenmesine yakın zamanda alır. E, bu konular üzerine değineceğim. E, ve geleceğiz teknik analiz konusuna. Teknik analiz nedir? Ya da teknik analiz ne değildir? Tabii teknik analiz için dedim ki ben sadece destek ve dirençten ibaret olduğunu e, düşünüyorum ve gerçekten derste bunu göstereceğim. E, destek nedir ve doğru desteği nasıl çizeriz? E, ya da direnç nedir ve doğru direnci nasıl çizeriz kavramları üzerine duracağım. E, ve asıl dersin püf noktası e, çizim kısmı burada sonlanmış olacak. Dolayısıyla bundan sonra artık bir üst versiyona geçeceğiz. Yani paralel kanal oluşturma ve çizme. Paralel kanal oluş e, dediğimiz kavramlarda tamamen birbirine paralel e, bir destek ve bir dirençten ibaret değerli arkadaşlarım.
Daha sonra üçgen yapılar oluşturma kavramına geçeceğim. Yine üçgen yapılarımızda bir destek ve bir dirençten ibaret olacak. E, ufak da olsa formasyonlar konusunda bilgi vereceğim. Çünkü ben formasyonlara tamam inanmıyorum ama e, analizimi desteklemek için yeri geldiğinde e, hepimiz kullanıyoruz ama körü körüne inanmıyorum. E, çizgilerimi desteklemesi gerektiğini düşünüyorum. Daha sonra doğru, doğru alım yeri belirleme konusuna değineceğim. Yani e, sosyal medyada da çevremizde de görüyoruz, duyuyoruz. E, tepede mal alıyor e, bazı arkadaşlar. Sonra o ürün düzeltmeye girince panikliyor, satıyor. Dolayısıyla biz e, sabretmeyi ve doğru alım yerini belirlemeyi öğreneceğiz. E, bir sonraki konumuz stop kavramı ve önemi. E, yine özellikle düşüş dönemlerinde e, stop kavramının e, önemini gerçekten kavramamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü zaten derste yine değineceğim ilerleyen konularda. E, bir ürünü stopladığında e, hem zarar riskin azalacak, e, daha fazla para kaybetmeyeceksin. Hem de belki o ürünü daha düşük fiyattan lot sayını artırarak ya da e, dolar sayını artırarak ya da gram sayını e, artırarak daha aşağıdan alabileceksin. Daha sonra kısa, orta ve uzun vadeli satım yeri hedef belirleme e, konusu üzerine değineceğim. Çünkü bir ürünü iki liradan alıyorsun, e, orta vadeli ya da uzun vadeli hedefi on lira. E, gidiyorsun iki yirmiden, iki otuzdan ya da iki buçuktan düşük karlarla satıyorsun. Ve sonra o ürünü e, ilerleyen zamanlarda daha yüksek fiyattan almak zorunda kalıyorsun. E, yükselişi kaçırma endişesiyle. Dolayısıyla bu da ma- mağduriyetlere neden oluyor sevgili arkadaşlarım. E, bir diğer konumuz trade ve yatırım kavramları. E, bu ikisi birbirine çok benzer aslında ama aralarında ufak tefek farklar var. Bu konulara değineceğim. E, daha sonra bir ürün için e, trade ve yatırım dönemi. Yani e, trade'i al sat olarak değerlendiriyorum. E, yatırımı da e, al ve bekle dönemi olarak değerlendiriyorum. E, dolayısıyla ürün düzeltme dönemine ne zaman girer ya da nasıl anlarız e, ve düzeltme döneminde e, trade nasıl yapılır bunu anlatacağım. Ve düzeltmelerin bitişini nasıl anlarız? Düzeltme bitiş dönemlerinde de artık gerçek manada yatırımcı olabiliriz. E, orta uzun vade alıp e, bekleyebiliriz. E, bunları açıklayacağım. E, daha sonra kaldıraçsız yani spot piyasalarda işte bildiğimiz e, bankadan döviz alırken ya da e, borsadan hisse senedi alırken e, buradaki risk durumundan bahsedeceğim sevgili arkadaşlarım. E, bir sonraki konumuz kaldıraçlı piyasalarda risk. E, şimdi kaldıraçlı piyasalar e, aslında çıkış nedeni sevgili arkadaşlarım.
E, kendini hedge etmek ve riskten korunmak için. Yalnız günümüzde insanlar e, kaldıraçlı piyasaları tamamen aç gözlü e, ve saldırgan bir tutum içerisinde kullanıyorlar. Bu da birçoğunun e, kaldıraçlı piyasalarda zarar etmesine, hatta batmasına neden oluyor. Dolayısıyla biz kaldıraçlı piyasaları nasıl e, hedge etme olarak ya da risksiz bir şekilde kullanabiliriz ve kaldıraçlı piyasalardaki risk olayı ne? Bunu anlatacağım. Ve son olarak asıl önemli nokta da bana göre teknik analizde yapılan e, bir takım yanlışlar var, öğretilen yanlışlar var. Bu teknik analizde yapılan yanlışlar nedir? Bu konulara değineceğim. Dersimizde birazdan görüşmek üzere, sevgilerimle.